Şimdi Ramazan deyince hepimizin aklına ne geliyor? Elbette oruç. Yani belirli bir süre yeme içmeden uzak durmak. Ama ya Ramazan bundan çok daha fazlasıysa, yani sadece bir yoksunluk değil de aslında bir inşa süreci ise, Kur'an'ın kendi yol haritasına göre tasarlanmış, bizi içsel olarak büyüten, dönüştüren bir eğitim programıysa, işte bu analizimizde tam da bunu yapacağız. Ramazan'ı bir ritüelin çok ötesinde, benliğimiz için tasarlanmış bu muazzam eğitim şemasını birlikte adım adım deşifre edeceğiz. Evet, işte kilit soru bu. Madem bu bir inşa süreci, peki neyi inşa ediyoruz? Bu bir aylık programın varış noktası, nihai hedefi ne? İşte biz de tam olarak bunu yapacağız. Kur'an'ın Ramazan rehberini, o derin içsel farkındalık durumuna ulaşmak için bize sunulmuş bir plan, bir şema olarak ele alacağız. Bakara suresinin yüz seksen beş, yüz seksen altı ve yüz seksen yedinci ayetlerinin bu içsel yolculuk için bize nasıl adım adım, kelime kelime bir kılavuzluk yaptığını hep birlikte göreceğiz. Peki yol haritamız nasıl olacak? İşte şöyle. Önce Ramazan'ın ne olduğunu, yani bu içsel uyanışın ne anlama geldiğini konuşacağız. Sonra programın temel pratiği olan Siyam yolculuğuna başlayacağız. Ardından bu yolculukta yalnız olmadığımızı, bunun iki yönlü bir konuşma olduğunu göreceğiz. Gece ve gündüz ritmiyle dengeyi, sonra da sınırlar ve derin odaklanmayla ileri seviye teknikleri ele alacağız. Ve en sonunda tüm bu yolculuğun nihai hedefi olan takvaya ulaşacağız. Gördüğünüz gibi her şey birbiri üzerine kurulu. Hadi başlayalım. Evet, ilk bölümümüz Ramazan, yani içsel bir uyanış. Her büyük yolculuk gibi, değil mi? Önce bir yola çıkacağımız ortamı, o zamanı ve mekanı anlamamız lazım. Bu özel dönemin ruhu, atmosferi nedir? Her şey buradan başlıyor. Bakın, kavramın kendisine bir bakalım. Şehru Ramazan. Şehr kelimesi, bir şeyin görünür, belirgin, aşikar hale geldiği bir dönem demek. Ramazansa ramat kökünden geliyor, yani yakıcı, kavurucu sıcaklık. O zaman bu ikisini birleştirdiğimizde ne çıkıyor ortaya? Şehru Ramazan aslında hakikatin iç dünyamızda yakıcı bir netlikle görünür olduğu bir dönem demek. Yani eski, paslanmış ne varsa hepsinin o kavurucu sıcaklıkta küle döndüğü ve yepyeni bir bilincin filizlendiği bir içsel dönüşüm anı. Takvimdeki bir aydan çok daha fazlası, bir bilinç hali. Peki, bu içsel uyanış döneminde, bu kavurucu atmosferde Kur'an'ın rolü ne? İşte burada her şey değişiyor. Kur'an, rafta duran, sadece okunan bir metin olmaktan çıkıyor. Elinize aldığınız pratik bir araç setine dönüşüyor. Bakın ne diyor? Hidayet, yani doğru yönü gösteren bir rehber. Beyineler, yani sizi ikna eden, aklınıza ve kalbinize hitap eden apaçık deliller. Ve en önemlisi Furkan, yani doğruyu yanlıştan, hak ile batılı ayırt etme yeteneğiniz, içsel pusulanızı keskinleştiren bir güç.
Tamam, içsel olarak o Ramazan atmosferine girdik. Hakikat görünür olmaya başladı. Peki şimdi ne olacak? İşte Kur'an burada bize ilk pratik adımı, tüm bu eğitim programının temel direğini sunuyor. Siyam. Şimdi siyam kelimesini duyduğumuzda aklımıza hemen oruç geliyor. Evet doğru ama çok eksik. Siyamın anlamı o kadar geniş ki bu sadece mideyi yemekten, içmekten tutmak değil. Bu kapsamlı bir öz yönetim eğitimi. Kendini tutmak demek. Neden? Öfkeden, kibirden, hırstan, dedikodudan. Yani içimizdeki o yıkıcı dürtüler var ya, ayetteki tabiriyle fücur, işte onları aktif olarak dizginlemek. Niçin? Takvayı, yani öz farkındalığı güçlendirmek ve nihayetinde rüşte, yani o dengeli, olgun duruşa ulaşmak için. Programın ana egzersizi bu. Ve tam da bu noktada sistem kendi felsefesini, kendi anayasasını ortaya koyuyor. Diyor ki, Allah sizin için kolaylık, yusru diler, zorluk usru dilemez. Bu çok önemli. Yani evet, bu program zorlayıcı olacak, bir irade eğitimi bu. Ama asla ezici, kırıcı, insan doğasına aykırı olmayacak. Amaç fıtratla savaşmak değil, onu terbiye etmek, onu geliştirmek. İşte bu iki kelime arasındaki fark bütün programın ruhunu anlatıyor. Yusr, insan doğasıyla uyumlu, sizi inşa eden, geliştiren, sürdürülebilir bir gerilim. Büyümenin yolu bu. Usr ise tam tersi. Ezici, kırıcı bir güçlük. Yıkıcı bir baskı. Sistemin hedefi kesinlikle usru değil. Zaten bakın, hasta olanlar, yolculukta olanlar için getirdiği esneklikler tam da bunu kanıtlıyor. Diyor ki, önemli olan bu eğitimi tamamlaman, yolda kendini tüketmen, pes etmen değil. Peki, programın temel egzersizini ve felsefesini anladık. Ama siyam, yani kendini dizginleme yolculuğu bazen insanı gerçekten yalnız hissettirebilir. Bu mücadeleyi tek başıma mı veriyorum diye düşünebilir insan. İşte tam bu anda yüz sekseninci ayet devreye giriyor ve sürece öyle bir ortak dahil ediyor ki her şeyin rengi değişiyor. Dinleyin. Kullarım sana benden sorduklarında şüphesiz ben yakınım. Bana dua edenin duasına dua ettiği zaman karşılık veririm. İşte bu ayet tüm sürecin tam kalbine oturuyor. Bütün o tek başına verilen mücadele hissini alıp yerine desteklenen, duyulan, karşılık bulunan bir diyalog koyuyor. Bu yolda yalnız mıyım sorusuna verilebilecek daha net, daha güçlü, daha şefkatli bir cevap olabilir mi? İşte bu diyaloğun dinamiği tam olarak bu. İki adımlı bir süreç. Birinci adım davet, yani çağrı. Birey olarak siz içe dönüyorsunuz, rehberlik, yardım, güç istiyorsunuz. İkinci adım icabet, yani karşılık. Allah bu samimi çağrıya mutlaka karşılık veriyor, çabanızın boşa gitmeyeceğini garanti ediyor. Ama sonra ne oluyor? Denge kuruluyor. Allah da sizi bu eğitim programına davet ediyor ve sizin de onun bu davetine icabet etmeniz, yani evet bu programa katılıyorum demeniz bekleniyor. Tam bir iki yönlü konuşma.
Peki, tüm bu siyam pratiği, bu karşılıklı konuşma, bu diyalog ne için? Tek bir hedef var, rüşte ulaşmak. Rüşt ne demek? Olgunluk, dengeli ve sağlam bir muhakeme yeteneği demek. Yani neyi, ne zaman, nasıl yapacağını bilen, kararlarında isabetli, fevri davranmayan, dengeli bir insan haline gelmek. Programın bütün amacı bu karakteri inşa etmek. Şimdi işin biraz daha pratiğine, eğitimin günlük ritmine iniyoruz. Ve göreceksiniz ki bu ritim sadece şunu yap bunu yapma listesinden ibaret değil. İnanılmaz güçlü metaforlarla, sembollerle dolu. Ayet, gece ve gündüz arasındaki o hassas dengeyi nasıl kurmamız gerektiğini anlatarak başlıyor. Ayet diyor ki eşler birbirinin libasıdır, yani elbisesi. Düşünün, elbise ne yapar? Bizi korur, örter, sıcak tutar, kusurlarımızı gizler, bize bir kimlik verir. İşte eşler de böyledir, birbirlerinin psikolojik sığınağı, koruyucusudur. Yalnızlık hissini ortadan kaldırır. Ayet o dönemde sıyamı abartıp geceleyin eşlerinden bile uzak duranları uyararak hayır denge bu değil diyor. Libas olan eş bu denklemin bir parçasıdır. Sonra yiyin ve için emri geliyor. Bunun da iki katmanı var. Birincisi hepimizin bildiği fiziksel beslenme. Vücudun biyolojik ihtiyaçlarını karşılamak ama bir de metaforik bir beslenme var. Zihni ve kalbi beslemek. Neyle? Bilgiyle, tefekkürle, hakikatle. Yani gece sadece midenin değil, aynı zamanda ruhun ve aklın da kaliteli gıdalarla doyurulma zamanı. Ve bu beslenme ne zamana kadar devam ediyor? İşte o muhteşem ifade geliyor. Fecrin beyaz ipliği siyah iplikten sizin için ayırt edilinceye kadar. Bu, geceden gündüze, beslenmeden kısıtlamaya geçiş anını tanımlıyor. Ama hayır, bu sadece ufuk çizgisiyle ilgili bir olay değil. Asıl olay yine içimizde. Bakın o iplikler ne anlama geliyor? Siyah iplik, içimizdeki belirsizlik, kafa karışıklığı, karanlık hali. Beyaz iplikse içsel netlik, kesinlik, hakikatin görünür hale gelmesi. Yani gündüz siyamı sadece güneş doğduğu için başlamıyor. Asıl olarak sizin içinizde o şafak söktüğünde, doğruyla yanlışın birbirinden keskin bir şekilde ayrıldığı o bilinç anında başlıyor. Bu, fiziksel bir zamandan çok daha öte bir bilinç eşiğidir. İşte asıl siyam orada başlıyor. Programda ilerledik, yoğunlaştık. Şimdi sıra odağı iyice keskinleştirmek ve iradeyi zirveye taşımak için sunulan iki ileri seviye tekniğe geldi. Bunları eğitimin ustalık sınıfı modülleri olarak düşünebiliriz. Birincisi itikaf, yani manevi bir inziva hali. Bu adeta bir dikkat toplama kampı gibidir. İçsel yolculuğunuza tam olarak konsantre olmak için normalde size izin verilen, helal olan aktivitelerden bile geçici olarak bilinçli bir şekilde geri çekilmek.
Tüm dikkatinizi, tüm enerjinizi, dağıtan ne varsa hepsinden arınıp sadece içsel tefekküre ve Allah ile olan o diyaloğa odaklanmak. Ve ikincisi, belki de en kritik olanı, bunlar Allah'ın sınırlarıdır, hududullah. Onlara yaklaşmayın. İfadedeki o inanılmaz güce ve hassasiyete bakar mısınız? Sadece sınırları geçmeyin demiyor. Onlara yaklaşmayın bile diyor. Bu ne demek? Bu, tehlikeli bölgenin kenarında dolaşma, gri alanlarda gezinme alışkanlığını bitir demek. Uçurumun kenarında dans etme. O sınıra giden yolları bile kendine kapat. İşte bu, irade eğitiminin en üst seviyesidir. Ve işte tüm bu adımlar, tüm bu pratikler, tüm bu ilkeler bizi son bölüme, bu muhteşem, bu kusursuz eğitim programının nihai hedefine, varış noktasına getiriyor. Bütün bu çaba ne içindi? Ortaya ne çıkması hedefleniyordu? İşte o kavram. Takva. İşte programın nihai hedefi bu. Derin bir öz farkındalık, içsel bir uyanıklık, koruyucu bir bilinç.